Arkadaşlar herkese selam. Yaz lastiklerinde yapmıştık bunu. Şimdi de kış lastikleriyle sizlerle birlikteyim. Burada oturdum, testleri araştırdım. Kış lastiklerinde en iyisi hangisi? Neyi almalıyız? Neye göre seçim yapmalısınız? Sizlere bunları belirlemeye çalıştım. Aslında çok fazla model alıp birbirine katmak yerine fiyat performansı uygun model aldım. Premium, yani pahalı ama iyi bir lastik isteyenler için o modelleri aldım. Bunları bir sunum haline getirdim. Sunum haline getirdiğimlerinde ekran fotoğraflarını aldım. Ama öncesinde size şurada şu girişi yapmak istiyorum. Ya ben mesela kendi lastiğimi Continental ts860S seçtim. Çünkü benim lastiğim Run Flat. Run Flat ve 18-19 inçlerle alakalı, 18 bu videoda var ama 18-19 Run Flat özellikle ya da 19 ve 20 inç üzeri performans kış lastiklerinin modelleri değişiyor. Örnek veriyorum, ts870 bu testte ben yer aldım, verdim. ts870P modeli geliyor, performans modeli oluyor. Ama Run Flat almaya başladığınızda ise ts860S geliyor. Michelin cephesinde ise Pilot Alpine 6 var mesela ama Run Flat ya da büyük ölçü girdiği zaman Pilot Alpine 5'e geçiyor. Burada biri iyidir, biri kötüdür diyemeyiz çünkü bambaşka lastikler. Yani başındaki sayı arttıkça o kadar iyi oluyor demek çok doğru bir düşünce olmaz. Burada da size şunu anlatmak istedim. Ya ben aşağı linkleri de koyacağım. Biliyorsunuz Trendyol'da bir işbirliğimiz var. Ama burada videoda da bahsettim benim kışlık lastiğimde de. Ben kendi Leon'un yazlık lastiklerini Trendyol'dan aldım. Niye? Çünkü bayileri aradım. Daha uygun. Hatta bayi bile dedi ki Mert kaçırma. Ama TS860'ı direkt buradaki bayiden aldım. Hiç Trendyol işini karıştırmadım. Çünkü neden? Daha uygun geldi. Yani burada lastikçinizi arayın. Bazen Trendyol gereksiz indirim, acayip indirimler yapabiliyor. Yakalarsanız ben size neyi almanız gerektiğini söyleyeceğim. Aşağıdan linklere bakarsınız. Linkleri de ekleyeceğim. Fiyatına bakarsınız. Her şey yolundaysa direkt kendinizi satın alırsınız. Bitirirsiniz. Burada da şunu dikkat edin. Bakın, bir lastik, özellikle kışlık lastik her koşulda çok iyi olmak zorunda. Yaşadığınız şartları göz önünde bulundurun. Kış çok mu ağır geçiyor? Kışın hiç yağmur bile yağmıyor, kar bile yağmıyor. Genellikle kuru mu geçiyor? Yoksa hep yağmur mu yağıyor? Islakta mı daha bir lastik lazım? Bütçemize göre bunları bir tartmamız lazım. Bunları sunumda da ayrıntılı bir şekilde anlatacağım ben size. Şimdi gelin şu sunumu. Ben burada tabii ki ekrandan çıkacağım. Tamamen orada yorumlayarak, ekran kaydı alarak birlikte yapalım. O zaman sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Run flat'ler için, özellikle yüksek performans lastikler için biraz da kendi lastiğimi kullanıyorum. Bunu tamamen böyle bir sindirdikten sonra bu sunumda biraz benim için tecrübe olsun kışlık lastiklerde. Bitirdikten sonra onun da videosunu bir 2-3 hafta içerisinde yayınlamayı düşünüyorum. O zaman hadi gelin şu lastikleri bir inceleyelim. 3 dakikada konuşmam bitmiş olsun burada.
Evet arkadaşlar, şimdi sunuma hoş geldiniz. Burada 16, 17 ve 18 inçlerin en iyi kışlık, orta ve ekonomik lastik seçimlerimi sizlerle ön planda tuttum. Sunumumuzun ilk sayfasını geçiyorum. Burada değerlendirmeyi yaparken fiyat performansı göz önünde bulundurduk. Bağımsız lastik testleri karşılaştırdım. 5 lastiği seçtim optimum olarak. Siz açıklama kısmında videonun linkleri görebileceksiniz. Bu işbirliği dediğim gibi yasal bir zorunluluk hashtag olarak. İşbirliğinde kabaca anlatayım. Siz benim linklerimden ürün alırsanız bana belli bir komisyon geliyor. Yani herkese böyle geliyor. Şimdi geçelim benim seçeneklerime. Ben 5 tane seçenek belirledim arkadaşlar sizler için. Bir tanesi Continental Winter Contact ts870. Sonra Bridgestone Blizzak LM005'i seçtim. Hankook Winter Icept RS3'ü seçtim. Ucuz olarak da Semperit Speed Grip ve Petlas Snowmaster W651'i seçtim. Şimdi Continental'e odaklanıyoruz arkadaşlar. Şöyle desenini de hızlıca bir bakalım. Continental'in deseni biraz daha V deseni. Genellikle kışlar bu şekilde oluyor. Benim şahsi fikrimi soracak olursanız en iyisi ıslak, kuru ve kar ortamında en optimumu. Aslında şöyle, karda en iyisi değil, ıslakta en iyisi değil, kuruda iyi oynar. Bunları ileride göstereceğim size. Ama en iyisi olmasa bile her yerde iş yapabiliyor. Burada Continental aslında testlerde en pahalı olanlardan bir tanesi. Fakat benim yaptığım araştırmalara göre Bridgestone fiyatına göre gene iyi, yani kaliteli lastik olarak, ama bazen de kafa kafaya satıcılar var. Onları da ekledim. İkinci seçenek olarak Bridgestone Blizzak'ı seçtim. Bu lastik kuruda da çok güzel. Genel anlamda her konuda iyi ama kuru frenlemede gerçekten yani 10 lastikten belki de en kötü lastiklerden birisi. Bunun da desenine böyle baktığımız zaman V'ye yakın bir desen var. Burada üçüncü seçeneğim ise Hankook seçtim. Winter Icept RS3. Biraz daha bu ilk ikisine göre fiyatı daha uygun. Bunun da kar frenlemesi çok kötü ama geri kalanları göz önünde bulundurduğumuzda dengeli bir lastik. Biraz bulması zor olabilir. Hani her yerde satılmıyor. Ama fiyat göz önünde bulundurulup bazen Hankook çok iyi diye bir şey yok. Aslında bu ilk iki lastikten bence daha kötü. Fiyatları bazen onlardan da pahalı olabiliyor ama bence daha ucuz bir lastik genel olarak sorguladığımda çok da yukarı çıkılmak istemiyorsa bu alınabilir. Gelelim benim seçtiğim ucuz lastiklere. Arkadaşlar burada Semperit Speed Grid 5'i seçtim. En iyisi değil, fiyat performans olarak en iyi ucuz lastiklerden birisi. Bir sonra da Petlas geliyor. Burada bunu yine bir V deseni var. Şöyle yakınlaştığımız zaman. Bunu kışların ağır geçmediği, hatta hiç kar yağmadığı fakat ben pahalı lastik almak istemiyorum diyenler için tavsiye ediyorum. Burada açıklamaya ne yazmış? En iyisi değil fakat fiyat performans olarak en iyi ucuz lastik. Islakta Petlas'tan iyi. Bakın Petlas'tan iyi dememin sebebi Petlas ıslakta gerçekten en kötüsü. Sadece fren değil. Fren, durma, Aquaplaning yani böyle yüksek su birikintisine girdiğinde arabanın savrulması hepsinde en kötü. Ağır kış şartları altında kullanmayacak ise ve ucuz bir lastik istiyorsak direkt Semperit Speed Grid 5'i alabiliriz. Geldik Petlas'a. Arkadaşlar fiyatı en uygun lastiklerden birisi. Karda bakın, karda birazdan göreceksiniz. Yanına yukarıdaki lastiklerden hiçbiri yanaşamıyor. Frende, hızlanmada, yol tutuşta, karda inanılmaz iyi bir lastik Petlas Snowmaster. Başka artıları da var ama kötü artısı ise kuru, ıslakta en kötü lastik. Yani böyle ağır şartlar geçirmiyorsanız özellikle kar açısından yani onun yerine Semperit tercih edin. Ama böyle çok ağır, ben karda böyle yırtıp geçmek istiyorum, sürekli kar altındayım diyorsanız Petlas sizin lastiğiniz olabilir. Şimdi sayfayı değiştiriyorum. Premium lastik seçimi böyle ikiye ayırdım ilk ikisi olarak. Continental benim favorim kışlıklarda. Çünkü en güncel onda. Bu arada niye Michelin'i almadığımı anlatacağım. Michelin Pilot Alpine de çok güzel. Continental'den daha pahalı ama çoğu testte LM005'ten zaten geride. Continental'den de geride. Hem de en pahalısı. Özellikle araştırdım. O yüzden Pilot Alpine 6'ya bu testte yer vermedim. Onu da söyleyeyim. Bence en iyisi ıslakta çok başarılı. Continental Winter Contact ts870. Karlı durumda ortalama kalıyor. Bu nedir? Ben 3 aylık kışta sadece toplasanız 10 gün, 15 gün etrafta kar kalıyor. Geri kalan da ben erimiş karlar olduğu için ıslak oluyor. Yağmur yağıyor. Yani eriyen karlar da sonuç olarak ıslatıyor. O şekilde ağır bir kış şartı geçirmiyorsanız en iyi lastik pahalı. Bridgestone'a geldiğimizde ise kuru frenlemede çok kötü. Yani frenlemede gerçekten böyle 3-4 metreden fazla fark var diye hatırlıyorum. İleride bakarız, onları da ekledim. Islakta en iyisi, karda yine ortalama. Yani şu iki lastik esas kışlık lastikler ıslakta görev yapamıyor. Islak ve kuruda görev yapamıyor. Karda ortalama olacaklar. Islak ve kuruda iyi olmaları gerekiyor. Her zaman olmayan, yani kuru zemin frenlemesinde kötü oldu, yani kuru fren, yani şöyle söyleyeyim. Kuru zeminde çok iyi hızlanması, yol tutuşu ama freni o kadar kötü ki. Yani inanılmaz fark olduğu için ikinci sıraya aldım Bridgestone'u. Burada bir ucuz bunlardan biraz daha ben kaliteli lastik istiyorum ya da onlar kadar pahalı olmasın diyorsanız da Hankook'u seçtim. Islak zeminde iyi. Kar zeminde bu da bu karda frenlemede kötü de. Conti Bridgestone'dan sonra ucuza bulunabilirse alınabilir. Bunun dezavantajı ses çok yüksek. Yani sesli bir lastik. Hemen sayfamızı değiştiriyorum. Geldik ekonomik lastik seçimlerime. Arkadaşlar ucuz, karda en iyisi, ıslakta en kötüsü. En hafif lastik. Yani şöyle lastiğin 2 kilogram hafif diye biliyorum. Bakarız ona da. Bu lastik kendi başına görüp görebileceğiniz en hafif lastik olduğu için dolayısıyla yakıt ekonomisi de çok daha düşük olacaktır. Ağır şartlar için alınabilir. Yani aşırı karlı ortamda çok iyi.
Semperit'ten bahsettim. Ucuz, kuru zeminde iyi, ıslakta ortalama, karlı zeminde kötü, yani limitte kalıyor. Ağır olmayan şartlarda örnek veriyorum. Adana'da yaşasaydım. Gerçi Adana'da kışlık takılmıyor da. Nasıl örnek vereyim? Yağmurun çok olduğu, neredeyse hiç karın yağmadığı, havanın çok soğuduğu, böyle 3 ayda toplasak 3-4 gün kar yağdığı bir kışlık lastik seçimi yapılmak isteniyorsa ya da ben ara sıra hani şehir dışına çıkacağım. Benim oturduğum şehirde çok yağmıyor ama şehir dışına çıktığımda da beni yolda bırakmasın, hiç yoktan gitsin ve ucuz olsun diyorsanız Semperit seçilebilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genel değerlendirme yaptım. Yani orada yazan şeyler böyle teker teker burada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Kafanızda bir şey canlansın diye hepsini de yan yana yazdım. Şimdi gelelim esas test alanlarına. Şimdi kuru ve ıslak. Bakın arkadaşlar, Michelin Alpine 6 burada kuruda en iyi frenlemeyi yapmış. Semperit görmüş olduğunuz gibi kuruda önlerde, sonra Hankook geliyor. Ardından ise Continental, Petlas ve Bridgestone geliyor. Bridgestone burada kuruda en kötüsü. Ama şöyle aradaki farka baktığımız zaman mesela Semperit çok kar yağmayan, ağır şartlar olmayan için bir yer söyledim size. Continental'le arada nereden baksanız 2 metreye yakın fark var. Ciddi bir fren mesafesi. O yüzden ağır şartlar yoksa bunu değerlendirebilirsiniz. Bakın burada kuru yol tutuşa geldiğimiz zaman LM005 en iyisi. Bak yukarıda frende en kötüsü. Ama buraya geldiğimiz zaman kuruda en iyisi. Sonra Semperit geliyor yine. Ardından Continental orta sıralarda geziyor. Hankook ise onun bir altında kalıyor. Petlas'a bakar mısınız? Petlas inanılmaz kötü kuruda. Yani yukarıda frende bir tık üstünde kalmış tamam ama Bridgestone'un tutuş olarak yani bu araba, yani bu lastik kışlık olarak harikayken kuru ve ıslakta gerçekten çok kötü. Kuru yol tutuş ve frenleme bu şekildeydi. Şimdi geldik esas ıslağa. Islak çok önemli arkadaşlar. Islak inanılmaz önemli çünkü her zaman karın kışın altında gezmiyoruz. Bazen karlar eriyor. Burada bu arada yol tutuşta Michelin 6 biraz gördüğünüz gibi kuruda geride kalmış, sondan 3. Bu kuru kısma geldiğimizde ise ıslak frenlemeye geldiğimizde ise Bridgestone ve Continental neredeyse birbirlerine çok yakınlar. Böyle aralarında 1 metre bile yok yani. Yarım metre civarı diyebiliriz. O kadar bile yok. Hankook da çok iyi burada bir yer almış kendine. Michelin sondan 4. yani nereden baksak ıslakta 3 metreye yakında, 3 metreden fazla bir fren mesafesi var birincilere göre. Sonra Semperit geliyor. Burada dediğim gibi ağır şartlar olmayanlarda Semperit seçilebilir dedim ucuz lastik olarak. Çünkü Petlas'a bakar mısınız? Petlas 40 metre, öbürü Bridgestone'lar 28 metre alalım Continental'leri falan. Yani 10-12 metre geç duruyor. O kadar ıslakta çok kötü.
Burada ıslaktaki yol tutuşa geldiğimiz zaman ise direkt sondan başlayacağım. Petlas görmüş olduğunuz gibi pistte yani süreyi bitirememiş. <laughs> Islakta dediğim gibi ıslak ve kuruda çok kötü bir lastik. Ama Bridgestone'a geldiğimizde Bridgestone Continental, Hankook yine arka arkaya dizilmişler. Semperit sondan 3. Ama aradaki şöyle farka baktığımızda Petlas'a göre çok iyi. Yani ucuz bir lastik alacaksanız ve ağır şartlar yoksa burada Semperit'i seçmenizi söylememin sebebi bu. Continental, Bridgestone ve Hankook yine ilk üçte. Michelin burada bir tık daha geri kalıyor. Yani kuruda Michelin güzel olsa dahi ki sadece kuru frenlemede güzel. Kuru yol tutuşta yani bir ortası yok. O yüzden onu gerçekten almak istemedim. Şimdi gelelim kar frenlemesine. Bridgestone LM005 kar frenlemesinde gerçekten çok iyi durmuş. Continental de frenlemede gayet iyi. Ama böyle bu aradaki alttaki skalaya baktığınız zaman hani 26.9 metre LM005'e dersek 27.5, yani 1 metre falan var aralarındaki fark. Böyle çok alttaki skala çok hassasiyeti yüksek. Petlas karda çok iyi bir lastik demiştim. Hemen 4. sırada kendine yer bulmuş. Semperit de karda ortalama, dediğim gibi ortalama olduğu için bunu da ben listeme ucuz diye ekledim. Hankook burada resmen çuvallamış. Sondan ikinci ama en sonuncu şaşırtıcı değil mi? Michelin Alpine 6. Şimdi gelelim yol tutuşumuza. Bakın burada yol tutuşta karda kim var kral? Petlas. Petlas arkadaşlar gerçekten hatta 5'ten 40'a hızlanmada en iyisi. Sonra sıralananlar yine aynılar. Hankook, LM005 ve Continental. Burada Semperit sondan ikinci olarak kalıyor. Bu arada hani bu listeye baktığımızda Michelin sondan üçüncü gözüküyor ama neredeyse aynılar. Çok da bir fark yok. Yani milim milim saniyeler fark etmiş. Ama Semperit burada kötü kalmış. Ağır şartlar için uygun değil. Ağır şartlar için Petlas burada şov yapıyor bize. Hop, sunumum karıştı. Şimdi gelelim kardaki yol tutuşa. Arkadaşlar Petlas burada şovuna devam ediyor. Bakın ne kadar kısa sürede bitirmiş bu yol tutuş testini bu pistte. Diğerleri resmen yıkılmış ve kalmışlar. Sonrasında Hankook geliyor biraz daha iyi olarak kar yol tutuşunda. Michelin Alpine sonlarda görmeye alıştık. İlk ortalarda görebiliyoruz. Sonra yine birbirlerine benzerler. LM005 ve Winter Contact ts870 orada. Semperit de benzer bir performans sergilemiş bunlara göre. Gelelim sese. Kışlık lastikler biliyorsunuz arkadaşlar sessiz olması lazım. Burada yine Bridgestone Blizzak LM005 sessiz bir lastik. Ardından Semperit geliyor. Hani Semperit de çok sesli bir lastik değil.
Continental ve Icept Hankook'u birlikte sayabiliriz. Michelin Alpine soldan 6. Soldan 2. Michelin Alpine 6. Ama ondan da kötü olan Petlas Snowmaster var. Yani Petlas ucuz, kar şartları için mükemmel iyi bir lastik. Şu başlık yanlış olmuş, Aqua değil. Rolling Resistance'a geldik arkadaşlar. Bunlar yani sürtünme katsayısı diyebiliriz kabaca. Hangi lastik sürtünmesi daha azsa kilogram tire, lastik basıncına, lastik başına kilogram diyebiliriz kabaca. Burada Petlas Snowmaster 600 kilogram ton da olabilir. Bunu yorumlara yazacağım arkadaşlar. Şu an emin olamadım. Petlas Rolling Resistance yani sürtünme katsayısı en az olan lastik. Çok iyi. Demek bu ne demektir? Az yakacaktır. Sonra Bridgestone geliyor. Sonra Semperit geliyor. Sonra Continental geliyor. Sonra da Hankook geliyor. Bunlar birbirlerine yakınlar. Ama yine sondan ikinci olarak Pilot Alpine 6 var. Fiyat. Petlas en ucuzu. Sonra Semperit geliyor. Ama Semperit'le yurt dışında Hankook Winter, Icept RS3 aynı fiyat. Ama Türkiye'de böyle değil. Hankook çok daha pahalı Semperit'e göre. O yüzden ucuza yakalarsanız olması gereken fiyatta Hankook'u o yüzden 3. sıraya aldım. Bridgestone LM005 şurada görmüş olduğunuz gibi orta sıralarda. Onun da fiyatı çok iyi. Continental listenin en altında, en pahalısı. Michelin 6 sondan 3. ama Türkiye'de tam tersi. Michelin 6 Continental'den de daha pahalı. Ben en azından öyle buldum. O yüzden bana küfür etmeyin diye <laughs> eklemedim. Subjektif yoruma gelecek olursa Alpine 6 güzel bir lastik. Ortalama değerlerde en pahalısı o. O yüzden eklemedim. Nokian'ı eklemedim. Hani şu an için ölçülerde baktığım testlerde karda iyi sadece ama karda ondan daha iyi bir seçenek var. Petlas. <laughs> Komik gelecek size ama. O yüzden onu da eklemedim çünkü ortalama seviyede. Bridgestone T005 ortalama güzel bir lastik ama ben almayacağım. Yani çünkü o kuru frenleme benim kafamı çok karıştırdı. Alınabilir, bir şey diyemem. Ama benim size tavsiyem, ben lastik alacak olsam ya ts870 ya LM005. Buradan hangisini ucuz bulursam onu alırdım. Örnek veriyorum 50-60 lira değil, biri birinden 150 lira ucuzsa direkt LM005'i alırım. Çünkü bizim ülkemizde bazı markalar hani yurt dışındaki fiyatlar sabit. Burada duruma göre hangi marka bazen PR yaptıysa daha yüksek yapılabiliyor ya da satış pazarlama tekniği olarak bir şeyler olabiliyor. LM005 bence direkt alınabilir. ts870 de alınabilir. Hankook neredeyse Semperit'le aynı para yurt dışında. Türkiye'de pahalı ama çok ucuza bulunursa bazen düşüyor. Linkler ekledim. Alınabilir. Aşırı karlı bir ortam. Ben ucuz lastik istiyorum kardeşim. Az yaksın. Ses mes benim için önemli değil diyorsanız Petlas da tam tercihiniz olacaktır. Benden bu kadar. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Runflat'lerde görüşmek üzere.